<coughs> Evet. Bakalım. Hoş geldiniz. Yeni stüdyonun ilk videosundan herkese merhaba. Bugün yine elimde başlıkta da gördüğünüz gibi zaten bir tane HomePod var arkadaşlar. Geçen sefer kutusunu açamamıştık. Bu sefer gittik İrlanda'dan Apple'dan aldık. Bak bu sefer artık yamuk çıkma şansı yok. O yüzden size borçlu olduğum kutu açılış videosunu yapacağım. Daha sonra da bu aleti nasıl kullanabiliriz diye 10 tane kullanım senaryosu göstereceğim size. Yani bu işlerde kullanabiliriz, şu işlerde kullanabiliriz falan filan diye. Çünkü ben 2024 içinde bu cihazın Türkiye'de artık satılacağını düşünüyorum. Hani satılmadan önce bilgi edinmek isteyen olursa onlar için güzel bir rehber olsun. Şimdi bu kutu 3 gündür bende, 3 gündür kafayı yiyorum açmak için. Çünkü bir tuhaflık çıkacak mı çıkmayacak mı bilmiyorum. Geçen seferki kutu açılışından artık böyle huy kaldı içimde. Ulan diyorum bunda da bir şey çıkar mı acaba diye. O yüzden açalım bakalım, içimizi rahatlatalım, ondan sonra kurcalarız. Hem yeni stüdyonun ilk kutusu vallahi. Ha. Lan ne güzel kutuymuş. Kutu budur lan. Kutu budur anasını satayım. MediaMarkt gör gör kutulama gör. Davar gibi vermişsin orada insanlara HomePod'u böyle saçma sapan poşetlemiş. Bin poşeti gibi koymuşsun içine. 2022'de garantisi bitmiş lan bize sattıkları aletin. 2022'de her yere mail attım. Ta İspanya'da diye kimse dönmüyor. En son profesöre gideceğim. Hoppa. Evet, gördüğünüz gibi HomePod mini jilet gibi çıktı kutunun içinden. Yani bir önceki kutulamayla alakası yok ve bu cihaz direkt Apple'dan geldi tabii ki. Şimdi normal kutuyu da bir açalım. Çok temiz açmak istiyorum bunu ya. Özendim. Bak ama olmuyor böyle. Ha. Bak şu var ya, bunun jelatinini bile çıkarmayacağım. O kadar artık şey yaptım, huylandım. Evet, ürünü kutudan çıkardık ve tabii ki de bir öncekiyle alakası olmayan tertemiz bir kutulama var Apple'dan. Ama üstü birazcık toz mu? Çizik mi lan bu? Vallahi çizik. Ürün çizik çıktı ya. Oğlum bu nasıl bir şans ya? Allah Allah. Bak Allah aşkına şu çiziğe bak. Bilmiyorum kamerada görünüyor mu? Bak eksi tuşunun oraya bak. Bak bak eksi tuşunun oraya görüyorsun değil mi? Jelatin var mı lan? Ya şuraya niye jelatin kaplamazsınız? Zaten bir tane parlak yüzeyiniz var. Kaplasanıza jelatinle. Neyse, bu durumun hızımızı kesmesine izin vermiyor ve kutuyu açıyoruz. Yine bütün moralim bozuldu. Yine böyle o pırıl pırıl kutu açılış hissini yine yaşayamadım. Daha nereden alalım oğlum? Biz bunu gidip direkt Tim Cook'tan mı alalım? Evet, kablosuyla beraber HomePod çıkıyor. Ve bir tane şarj adaptörü var. Tabii ki <laughs> lan ben bunun uyumlu adaptörünü getirmeyi unuttum. Şimdi işimiz yok, buna uyumlu adaptör bulacağız. Ama adaptör bir garip geldi lan adaptör. Dur bakayım. Şekil yapmışlar ha. Ben daha önce... Of! Oğlum çok güzelmiş ya. Bak şuradan şöyle hop. Gördüğüm en tatlı adaptörlerden birini yollamışlar bu arada. Bunun içinden böyle bir şey çıkıyormuş. Hiç haberim yoktu. Daha önce kutu açılış videolarında da böyle bir şey denk gelmedim ben ama. Yani bunu bir çeviriciye bağlamak benim için çok üzücü olacak. Şimdi arkadaşlar yine sıfır bir kutu açılış yaptık ama bu sefer de çizik ürün geldi. Yani bunu nasıl başarıyorlar anlamıyorum. Şu HomePod konusunda benim bir türlü şansım yaver gitmedi. Şimdi bunu da bağlayacağım. Bak saçma sapan bir dilde bu da konuşmaya başlarsa ben kafayı yerim yalnız bu videoda. Hayır, şu altına jelatin koymayı biliyorsunuz kardeşim. Niye üstüne de koymuyorsunuz? Üstüne de bir tane koy. Kafamız rahat olsun. Çizilmesin çözülmesin ya. Neyse, alttaki jelatinimizi çıkarıyoruz.
Tada! Al sana Apple. Bakın sırf doğru düzgün kutu açılımı yapabileyim diye bir HomePod girdi bana arkadaşlar. Siz de kanala abone olarak videoyu beğenerek bunun karşılığını bana verebilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum. Kurulum için yapmamız gereken şey oldukça basit. Telefonumuzun tuş kilidini açıyoruz ve HomePod'un yanına getirdiğimiz anda zaten HomePod'u görüyor. Şuradan dur siz de görecek şekilde. Şuradan başlıyorum. Şimdi şuradaki küçük yuvarlağı HomePod'un ışığına tutmamız gerekiyor. Şöyle tuttum. Zaten HomePod mini'yi ayarlamaya başladı. Şimdi burada dilimizi öncelikle İngilizce ABD olarak seçiyoruz. Daha sonra cihaz kurulduktan sonra güncelleme gelecek ve bu güncellemeyle Türkçeyi seçebileceğiz. Stüdyo, kabul et, aktar, sürdür, tanı, kullan. Bu aşamadan sonra yaklaşık bir 10 dakika falan cihazın kurulumunu ve güncellenmesini bekleyeceğiz. Dediğim gibi güncellemeyi aldıktan sonra ayarlardan Türkçe dili seçebileceğiz ve artık Siri'yi Türkçe olarak kullanabileceğiz. Çok iyiymiş bu ya. Adamlar tasarım yapıyor ama. Şurada görmüş olduğunuz gibi HomePod'un altında ayarlanıyor yazıyor. Burada ayarlanıyor ya da indiriliyor yazmadığı zaman cihazımız artık hazır olmuş anlamına geliyor. Evet, şimdi kurulum ve güncellemeler bitti. Türkçe dile çevirmek için ev uygulamasına giriyoruz. HomePod'a giriyoruz. Sağ aşağıdaki ayarlar butonuna giriyoruz ve buradan aşağıya doğru iniyoruz. Bakın dil İngilizce ABD olarak seçili. Biraz aşağıya geldiğimizde artık Türkçe dil desteğinin gelmiş olduğunu görüyoruz. Türkçe dilimizi seçtik ve hayırlı olsun, artık HomePod'umuzdaki Siri Türkçe olarak çalışabiliyor. Şimdi bu aletle neler yapabiliriz? Arkadaşlar telefonumuz yanımızda olsun olmasın Siri'nin tüm nimetlerinden faydalanabiliyoruz. Örneğin zamanlayıcı ayarlayabiliyorum. Hey Siri, 5 dakikalık sayaç kur.
5 dakika süre şimdi başladı.
Hey Siri, son sayacı iptal et.
Sayaç iptal edildi.
Yani istediğiniz gibi sayaç kurup sayaçlarınızı iptal edebiliyorsunuz. Ve evet arkadaşlar, bakın buradaki göstereceğim özelliklerin çoğunu telefonunuzla da yapabiliyorsunuz. Ama bu akıllı bir ev asistanı. Yani telefonunuz yanınızda olmayan durumlarda hem bir hoparlör olarak kullanabiliyorsunuz hem de akıllı ev asistanı olarak kullanabiliyorsunuz. Yani yorumlarda lan bunun için bu mu alınır, zaten telefonda bu özellik var demeye gerek yok. Aynı telefonda olduğu gibi burada da Siri'ye istediğiniz gibi sorular sorabiliyorsunuz. Hey Siri, bugün hava nasıl?
Bugün gökyüzünün açık olması bekleniyor. Gündüz sıcaklık yaklaşık 11 derece olacak. Gece en düşük sıcaklık 5 derece civarında olacak.
Yani bu tabii ki şu an benim aklıma başka soru gelmediği için sorduğum örnek bir soruydu. Kafanıza göre istediğiniz gibi bir soru sorabilirsiniz. Bulamasa bile zaten diyecek ki webde bunu buldum. Mesela oturdunuz, yemeğinizi yiyorsunuz, kahvaltınızı yapıyorsunuz falan. Siri'den günün haberlerini okumasını isteyebilirsiniz. Hey Siri, günün haberlerini okur musun?
Yöneticiler, aday havuzumuzda ondan daha güçlü figürler var, dedi.
Duyuluyor mu şu an? Okuyor ama.
Zekeriya Kılıçoğlu, halkın.
Hey Siri, durdur. Ben tabii yarıda bıraktığım için okumaya devam etti. Normalde başından bayağı intro ile falan bir tane haber bültenini açıyor ve oradan yayını başlatıyor. Müzik ya da podcast listesini çalmasını isteyebilirsiniz. Bu hazırladığınız bir listeyi de seçebilirsiniz. Direkt bir sanatçıdan da bahsedebilirsiniz. Mesela Hey Siri, Tarkan çal.
Tamam, işte Tarkan çalınıyor.
Tabi teliften dolayı ben burayı kısmak zorunda kaldım ama Tarkan çaldı yani. Özellikle akıllı ev ürünleri kullandığınız bir eviniz varsa hem Apple Home'un hub'ı olarak kullandığınız için çok daha fazla otomasyon yapabiliyor oluyorsunuz. Hem de bu cihazdan bütün akıllı evinizi kontrol edebiliyor oluyorsunuz. Ben bunu şu anda size gösteremiyorum çünkü yeni stüdyoda şu anda neredeyse hiç akıllı cihaz yok. Yavaş yavaş kuracağız yani. Evde olsaydım gösterebilirdim. Şansıma bu sefer de stüdyoya denk geldik. Ama ben şu anda hali hazırda evimde bütün akıllı cihazlarımı HomePod üzerinden yönetiyorum. Bütün akıllı cihazlarım dediğim de bu arada birkaç tane ışık, birkaç tane de akıllı priz var bende. Daha böyle über seviyelere çıkaramadık. Ha bir de kamera var. Ama olsun, bundan kontrol edebilmek yine bir tatlı oluyor. Mesela yani ışıkları yüzde bilmem kaç kısıyorum ya da daha önceden hazırladığım modlar var. Işıkları dizi izleme moduna alıyorum. Işıkları video çekme moduna alıyorum. Bir anda tüm ortamın ambiyansını tek bir cümlemle değiştirebiliyorum. Ama dediğim gibi bunu şu anda burada size gösteremiyorum maalesef. Bu cihazı kullanarak mesaj atabiliyorsunuz arkadaşlar. Siri,
Hı.
Nazire'ye neredesin diye mesaj at.
Nazire'ye mesajın şöyle. Neredesin? Göndermek mi yoksa değiştirmek mi istiyorsun?
Gönder.
Gönderildi.
Bitti. Yani ben şu anda hiç telefonla muhatap bile olmadan arkadaşıma mesajı yolladım. Siri, Baybora Sürmeli'ye WhatsApp'tan naber diye mesaj at.
Bay Bora Sürmeli'ye WhatsApp mesajın şöyle. Ne haber? Göndermek mi yoksa değiştirmek mi istiyorsun?
Gönder.
Oldu.
Bitti. Yani gördüğünüz gibi sadece mesajlardan değil WhatsApp üzerinden de mesaj yollayabiliyor. Benim en sık kullandığım özellik anımsatıcılara bir şey ekletmek oluyor arkadaşlar. Evde odanın herhangi bir yerinde bir şeyle uğraşıyorum ve mesela bant eksik kalmış, tamam mı? Yani ben bunu sürekli bir yere not almayı unutuyorum. Telefonum yanımda olsa bile yani açıp telefona eklemeyi unutuyorum. Hani bant eksik lan bunu not alayım falan diyorum. Ondan sonra gidiyorum unutuyorum. Ama bu alet varken artık mesela bu odanın bir ucunda duruyor ve diyorum ki Siri, alışveriş listeme bant ekle.
Tamam. Alışveriş listesine bantı ekledim.
Artık görmüş olduğunuz gibi anımsatıcılardaki alışveriş listeme burada bant eklendi. Bu özelliği kullanırken gerçekten bir asistanım varmış gibi hissediyorum. Çünkü yani diyorum şunu yap, şunu şuraya ekle, not al diyorum ve notu alıyor. Bir diğer özelliği intercom. Arkadaşlar bu cihazları bir intercom cihazı olarak kullanabiliyorsunuz. Yani nasıl anlatayım? Hani bu esnaf çaycılarında falan oluyor ya, basıyorum böyle işte bilmem nereye 3-5 tane çay diye. Aslında onun gibi bir mantık. Atıyorum siz akıllı evinize bundan 3 tane 4 tane aldınız, tamam mı? Ondan sonra çocuk odasına koydunuz, salona koydunuz, oraya koydunuz, buraya koydunuz. Tüm eve bir duyuru yapacaksınız mesela. Siri, intercom.
Devam et.
Yemek hazır.
Şu anda başka hiçbir aygıt kullanılamıyor.
Tabii şu an bende başka bir HomePod olmadığı için intercom'u HomePod'a yayamıyor. Ama bunu mesela telefondan bu HomePod'a da yollayabiliriz. Hemen onu da göstereyim. Ev uygulamasına girdikten sonra şu yukarıdaki ses dalgasına tıklıyoruz. Merhaba. Kaydımızı yolluyoruz.
Merhaba. Görmüş olduğunuz gibi nerede olursam olayım HomePod'a bir mesaj gönderebiliyorum ve bunu insanlar dinleyebiliyor. Ya valla bunun bu arada yabancı videolarında ben gayet buna söylüyorlar, telefondan da ses geliyor gördüm ama ben onu bir türlü beceremedim arkadaşlar. Eğer becerebilen varsa, nasıl olduğunu bilen varsa bana yazsın. Bir diğer özelliğinden biri de cihazlarınızı bulabiliyor. Yani mesela evin içindesiniz, telefonunuzu bulamıyorsunuz, ne bileyim saatinizi, iPad'inizi, Mac'inizi falan bir şeyi bulamıyorsunuz yani. HomePod'dan o cihazı bulmasını, o cihazdan bir ses çıkarmasını isteyebilirsiniz. Siri, iPhone'umu bulamıyorum.
iPhone 13 Pro'un aranıyor. Yakında iPhone 13 Pro'nda şimdi ses çalıyorum.
Bu arada ses çalmaya başlamadan önce bir süre titreşim gönderdi. Yani hani titreşimle bulabileceğin yerdeyse sesi çalmadan önce bir an önce bulup kapatabiliyorsun. Daha sonra yavaş yavaş yükselen bir ses tonuyla da ses çalmaya başlıyor. Bu tüm cihazlarınızda geçerli. Siri, MacBook'umu bulamıyorum.
MacBook'un aranıyor. Yakında MacBook'unda şimdi ses çalıyorum.
Yani şu an orada MacBook'umdan mesela gayet ses çıkıyor yaldır yaldır. Ben şunu kapatıp geleyim. Bu cihazla ilgili söyleyebileceğim en önemli şeylerden biri de arkadaşlar, bangır bangır müzik açık bile olsa siz odanın bir yerinde Siri'ye seslenin, sizi şak diye duyuyor. Müziği kısıyor, sizi dinlemeye başlıyor. Komutu veriyorsunuz ve yerine getirebileceği bir şeyse yerine getiriyor. Evet, şu anda HomePod'dan bayağı bir uzağım ve müzik açık yani. Ve normal bir ses tonuyla konuşacağım. Bakalım beni duyacak mı? Hey Siri, ne haber?
Şikayet edemem. Sorduğun için teşekkür ederim.
Gayet iyi abi. Yani ona seslenmek için ekstra bir gayret harcamamanız iyi. Bu sayede biraz önce de bahsettiğim gibi öyle notlara bir şeyler eklemeleri ya da haber okutmaları falan çok rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Ya da işte müzik açtırın, bir şey yapın, ne bileyim kafanıza göre takılın. Siri'nin hala alması gereken çok yol var diye düşünüyorum. Evet, güzel çalışan bir sesli asistan ama artık yapay zeka bu kadar ilerlemişken yavaş yavaş geride kaldığını hissettiriyor. Çünkü yani yeni çıkan yapay zekalar çılgın düzeylerde cevaplar veriyor artık insanlara. Ben Apple'ın da yavaş yavaş yapay zekaya biraz daha önem vereceğini düşünüyorum. Yapay zekaya önem verdikten sonra özellikle bu cihazlar çok daha önemli hale gelecek. Bu cihaz ve Apple TV'ler Türkçe dil desteğini daha yeni aldılar. Apple TV'nin ülkemizde satışı vardı ancak bu ürünün ülkemizde satışı yoktu. Ancak bu desteği de aldıktan sonra ben yavaş yavaş ülkemize giriş yapacağını düşünüyorum. Yani 2024 yılı içerisinde ben raflarda göreceğimizi düşünüyorum açıkçası. Ancak fiyatı ne olur hiçbir fikrim yok. Şimdi bu ürün istek mi ihtiyaç mı konusuna gelince bu kişiden kişiye değişebilecek bir şey arkadaşlar. Ben bu ürünü aldığımda ihtiyaç değil istek olarak almıştım. Ama bazı özelliklerine o kadar alıştım ki ve ilk aldığım ürün de hani denemek için, videosunu çekmek için aldığımız ürünlerden biriydi ve benim değildi. Sahibine geri verdikten sonra bayağı eksikliğini hissettim ben. Daha sonra Onur arkadaşım ürünü İrlanda'dan bana getiriyordu. Hani onun gelişini bekledim vesaire derken geldikten sonra 2 gün 3 gün bu cihazı kurmak için bekledim. Kafayı yedim yani, artık bir an önce kurup eski düzenime geçmek istedim çünkü. Biraz önce bahsettiğim gibi gerçekten sürekli sizi dinleyen bir asistan varmış gibi hissettirmesi, notlarınıza, anımsatıcılarınıza bir şey ekleyebiliyor olmanız veya evin içinde işte giyiniyorsunuz, hazırlanıyorsunuz. O sırada direkt seslenip hava durumunu sorabiliyor olmanız, haberleri okutabiliyor olmanız bence gayet güzel şeyler. Yani birazcık Cihazı kullanmaya başladıktan sonra alışıyorsunuz. Alır almaz böyle uf şu özelliğinde kullanayım, bu özelliğinde kullanayım, aman Allah'ım çok mükemmel bir şeymiş demiyorsunuz. Hani kullandıkça lan bu da iyiymiş, bu da iyiymiş, lan bak bunu da yaptı falan filan diye diye birazcık kendi kullanım senaryonuzu oluşturuyorsunuz. Özellikle de akıllı bir eviniz varsa gerçekten yattığınız yerden telefonunuz yanınızda olmasa bile, telefon bir yerlerde şarjdaysa bile akıllı evinizi yönetebilmek gayet güzel oluyor. Evet, bana yine çizik ürün gelmiş olmasına rağmen en azından ürünümüz doğru düzgün bir şekilde çalışıyor ve bir sıkıntısı yok. Artık çizine de nazarlık diyeceğiz yani. Stüdyonun ilk aksesuarlardan birine böyle bir nazarlık takısı ekledik bile. Yapacak bir şey yok. Evet, bugünlük benden bu kadar. Gördüğünüz gibi artık yeni bir stüdyodayım. Yani birazcık sektör standartında oldu ama yani şimdilik böyle. Daha sonrasında böyle dekorlu arka planlar falandır filandır birazcık geliştirmeleri düşünüyorum. Şu anda böyle oldu. Bilmem, ben seversiniz sevmezsiniz. Şimdilik içerik üretmek benim için çok daha rahat bir hale geldi. Şurada bir yerlerde çıkacak olan bağlantılardan da işte Instagram'dan falan takip edebilirsiniz. Abone olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
You feel alive, let's hit the dance floor.
Hadi gidelim.
Don't work too hard, my break a backbone. Return of the Mac, the king is back though. Corvette and cash, I never lack those. She saw the stone, you know.